sekiz Eylül iki bin yirmi üç listede.
Bölündü duygularım, uykularım, ayrılığın ertesi. Ummadığım anda solumu vurdu gitti bir cumartesi. Tutmadı dualarım, ah şaka gibi kendisi. En zoru da yeni birini buldu, çok acelesi var gibi. Yırttım attım geçmişi takvimi, utandım aynada görüp kendimi. Yırttım, ağladım, attım resimlerini, bitti bir cumartesi. Çıkardım hayattan acısını, anladım ki sevgidir. Bir gün biter, unutmadım ayrılık acısını. Gönül kudurup tekrar eder. Bölündü duygularım, uykularım, ayrılığın ertesi. Ummadığım anda solumu vurdu gitti bir cumartesi. Tutmadı dualarım, ah şaka gibi kendisi. En zoru da yeni birini buldu, çok acelesi var gibi. Çok acelesi var gibi. Çıkardım hayattan acısını, anladım ki sevgidir. Bir gün biter, unutmadım ayrılık acısını. Gönül kudurup tekrar eder. Bölündü duygularım, uykularım, ayrılığın ertesi. Ummadığım anda solumu vurdu, gitti bir cumartesi. Tutmadı dualarım, ah şaka gibi kendisi. En zoru da yeni birini buldu, çok acelesi var gibi. Çok acelesi var gibi.